She-Hulk'ın 5. bölümüyle sezonun yarısını geride bırakmış bulunuyoruz ve Jennifer'ın She-Hulk isminin telif hakkını geri almak için mücadele ettiği bu bölümde Frogman'den Daredevil'a, Deadpool'dan The Thing'e kadar konuşacağımız detaylar olacak ama asıl detay karakterin açısından bölümün bize anlattığı ilginç değişimdi tabi. Bölüme Titania'nın yeni güzellik ürünleri olan She-Hulk ürünlerinin reklamıyla başladık ve Jen'in kendi süper kahraman kimliğinin televizyonda, billboardda ve avukatlara özel radyo kanalında bile karşısına çıkması hızla sinir bozucu bir hale almışken bir de bu hafta dizinin logosunun da artık Titania'ya ait olduğunu gördük. Çünkü kendisi tüm isim haklarını almış durumda. Titania'nın She-Hulk lansmanına gittiğimizde güzellik yağı, güzellik serumu gibi farklı ama aynı şeylerle markanın çoktan büyüdüğünü gördük ve burada bir şey söylemek istiyorum. Biz She-Hulk dizisinin ilk 4 bölümünü geçtiğimiz ay Londra'daki gösterimde izlemiştik biliyorsunuz ve Londra vlogunu izleyenler biliyor ki orada She-Hulk far paleti hediye etmişlerdi ve çok sevinmiştim ama espriyi şimdi anlıyorum. Orada 5. bölüm izleyemediğimiz için anlamamıştım ama demek ki far paleti fikri bu bölüme bir göndermeymiş.
Far mı?
Ayrıca bir de bölümün sonundaki çizimlerde popo kaldırıcı ürünü de gördük. Sanırım yine Londra'da verdikleri şey buydu. Demek bu yüzden haftalardır harika görünüyoruz. <laughs> Ve belli ki Hollywood şikayet etse de o da bunlardan içiyor. Herkesin zevkleri ayrı tabi. Pug da bir sneakerhead'miş. Son dönemlerde sneaker koleksiyonculuğu çok arttı biliyorsunuz ve bizim evde de sneaker sever biri olduğu için sınırlı üretim ayakkabı kovalamak ne demek biliyorum. Tavşan tüylü sneaker almak için ne kadar uğraştığımızı bilemezsiniz. Daha önce Iron Man spor ayakkabı serisinin üçüncüsünün çıktığını bir sitedeki reklamda görmüştük hatırlarsanız ve Pug onlardan 2 adet almak istiyor ve bölümün sonundaki çizimde aldığını görüyoruz zaten ama bu çizimde Pug'ın koleksiyonunda çok daha harika detaylar da vardı. İlk gözüme çarpan Deadpool oldu ve ardından The Thing ve Cyclops'la Deadpool, Fantastic Four ve X-Men'in artık MCU'da olduğu iyice onaylanmış oldu. Tabii buradan acaba bu kahramanlar zaten şu an bu evrende var mı? O yüzden mi ayakkabıları var diye bir teori çıkarılır ama bunu bir espri olarak değerlendirmek daha mantıklı olur. Çünkü birkaç bölüm önce de ofiste bir sürü çizgi romanın olduğu bir oda görmüştük ve bu çizgi romanlar arasında She-Hulk çizgi romanları dahil olmak üzere MCU'da henüz var olmayan karakterlerin olduğu çizgi romanlar da vardı. Yani sadece birer espriydi o kadar. Ama sırasıyla bakacak olursak Doctor Strange, Falcon, Ghost Rider, Nova, Hulk, Electro, Hawkeye, Miss Marvel, Goblin, Captain Marvel, Spider-Man, Moon Knight, Wolverine, The Thing, Vision, Cyclops, Black Panther, Storm, Captain America, Deadpool ve Thor sneakerlarını gördük. Ama en güzeli Iron Man tabii ki. Şu soldakileri çözemedim ama çözen varsa veya yanlış yorumladığımı düşünen varsa cevaplarınıza yorumlarda bakıyor olacağım. Pug ve Nicky, Alonso adlı bir komisyoncunun yönlendirmesiyle bir kafeye geldiler ve bu kafe süper kahraman kostümleri yapan Luke Jacobs'ın paravan işletmesiymiş. Süper kahraman kostümleri yapan bir modacı görünce tabii ki insanın aklına Edna Mode geliyor ve keşke burada da Edna Mode karakterinin gerçek halini yapsalarmış. Yani sonuçta hepsi Disney değil mi? Ama Luke karakteri de Dakota North çizgi romanlarında görünen bir modacıydı ve burada Eugene Patilio isimli asistanını da gördük. Kendisi arka planda nereye gideceğini bilmeyen bir tip. Çünkü burada olma amacı çok farklı. Bu adam çizgi romanlarda Frogman'e dönüşüyordu ve fragmanlara bakarsak burada da Frogman'e dönüşeceğini göreceğiz.
Frogman.
Sonunda evdeki Marvel Legends figürler arasında hiçbir işe yaramayan Frogman figürümüz bir anlam kazanmış olacak.
Abimiz bu şekil. Ne oldu?
Korktum içindekinden.
Bu arada modacıyla tanışmadan önce dükkanda çakma Avengers ürünleri sattıklarını da gördük. Ve Avongers ve Avengers isimleri bir yana bıyıklı mor bir Hulk, Şahin pençesi fırlatan Hawkeye, kürekli Thor, kırmızı akrep logolu Natasha, kel kartallı Kaptan ve ark reaktörü bambaşka olan bir Iron Man gördük. Ürünlere yakından bakarsak orijinal ekibe Hawkeye, Thor, Hulk, Black Scorpion gibi saçma sapan isimler takmışlar. Ama en çok Hulk'ın plaj havlusundaki mayosundan nefret ettim. Bu arada Jennifer'ın avukatı Mallory Book karakteri oldu ve bu kadın son derece iyi bir avukat ve kariyerinde hızla yükselen güzel bir kadın figürü ama kendisi aynı zamanda She-Hulk'ın düşmanlarından biri.
Did Doctor Strange have to trademark his name? Did Thor?
You chose two examples of people who use their real names.
Sonuç olarak bu bölümde mahkemede telif konusunu işlediler ve farklı kanıtlar sunulduktan sonra She-Hulk'ın randevuları da olaya dahil oldular ama bu telif konusunun arkasında aslında çok farklı bir detay daha vardı. Daha önce Shazam videomuzda Kaptan Marvel isminin iki farklı yayın evi tarafından kullanıldığını ve davalık olduklarını ama bu ismin telif hakkı tarihi bitince Marvel'ın hemen telif alıp bunu kendi karakteri için kullandığını konuşmuştuk. Bir de 70'lerde Marvel Hulk karakterinin telif hakkını CBS televizyon kanalına vermişti ve CBS Hulk'ın hikayesinde kim varsa o karakterle dizi çekebilecekti.
Because of the following CBS special presentation, The Incredible Hulk will not be presented this evening.
1980 yılında The Incredible Hulk televizyon dizisi çok popüler olunca Marvel hızla yeni bir Hulk karakteri daha yarattı ve She-Hulk karakterinin çıkarmasının ilk sebebi buydu. Çünkü eğer bunu yapmasaydı CBS Hulk'ın kadın versiyonunu yapıp Marvel'a telif ödemeden dizi çekebilirdi. Ama böylece bunun önüne geçmiş oldular ve hukuktaki bu açığı bir avukat karakter yaratarak çözdüler.
Nice suit, Shrek.
Titania'nın She-Hulk'a Shrek demesi inanılmaz bir şey gerçekten. Çünkü bu dizinin fragmanı çıktığından bu yana ona Shrek diye saldıranları gördüm ama dizinin kendisini saldırgan herkese önceden görüp laf yetiştirmesini kutluyorum. Ama tüm bunlar bir yana bu bölümün asıl olayı Jen'in She-Hulk kimliğini tam anlamıyla benimsemesiydi ve bu süreç kendini iyice sorgulaması için çizilmiş. Dizide bir kariyer kadını olan Jen'in bir Hulk olsa da hala Jennifer Walters olarak bir kariyer yapmak istemesini izliyoruz. Ama Jen'in kendi hayatı da hiç güzel ilerlemiyor. Çünkü Jen işine odaklanıp erkek arkadaş edinemeyip her şeyi ve herkesi suçlayan ama bu sırada kendine de pek önem vermeyen biri. Çünkü yapacağı işlerle öne çıkmak istiyor. Ama bu bölümde onun tam tersi olan bir kadınla mücadele ettiğini görüyoruz ve Titania güzelliği, ihtişamı, özgüveni ve hatta She-Hulk ismini bile öyle bir sahipleniyor ki ben bu yargıcın yerinde olsam isim hakkını Titania'ya verip geçerdim. Yani henüz dizinin bir süper kötü düşmanı yok. Çünkü ilk 4 bölüm Jen'in yeni güçlerini inkar etmesini ve hayatını toparlamakta zorlanıyor oluşunu izledik. Bu yüzden bu bölümde eş zamanlı olarak herkes Jen'in görünümünü, kıyafetlerini ve erkek arkadaş seçimlerini eleştiriyor. Çünkü kendisi bir Titania olmasa da kendine daha çok özenmesi gerekiyor. Yani bu bir zorunluluk değil tabii ama Titania karakteri Jennifer'a onda eksik olan şeyleri göstermiş oldu ve bunların en başında kendi ismini sahiplenmek ve taşıyabilmek geliyor. Ayrıca Mallory Book karakteri de hem güzel hem havalı hem de çok iyi bir avukat olarak karşımıza çıktı ki Jennifer'ın da ona hayran olduğunu gördük zaten. Çünkü o da öyle biri olmak istiyor. Yani bir kariyer kadını olup bir de üzerine süper güçlü yeşil bir dev olmak zor. Ama bunlar sevdiği şeyleri yapmasına, özendiği kıyafetleri giyip gezmesine de engel değil. Dizide Jennifer'ın erkek seçimleri de kötü ama belki de Puck gibi birine şans verse biraz eğlenebilirdi. Ya bunları söylüyorum çünkü çizgi romanda She-Hulk dişil enerjisini hiç saklamayan, aksine çok da açık bir şekilde yaşayan güzel bir kadın ve dizide Jennifer da bunu She-Hulk olmakla birlikte adım adım kabul etmeye başlıyor. Bundan sonraki adımda da artık süper kahraman olmayı da kabullenecek. O yüzden sabırlı olalım. Bu arada Jen'in date'lerinden biri olan Todd karakteriyle biraz daha sohbet ettik. Ya keşke etmeseydik. <laughs> Bu adam hakkında düşüncelerimden önceki bölümde bahsetmiştim biliyorsunuz. O yüzden tekrarlamama gerek yok. Ve Luke adlı modacımızın kıyafetlerini denemek için kabine girdik. Ama bölümü buralarda bitirmeseler iyiydi. Yani en azından kostümün ucundan kenarından bir kesit görebilirdik. Bir de Luke'un hazırladığı kostümlerden şu göğüs uçları olan siyah zırha bakmanızı da rica edeceğim. Sizin de aklınıza meşhur Batman kostümü gelmiştir eminim. Ama bunun bir de göbeği var. <laughs> Neyse, asıl bitirici vuruşa gelirsek Luke'un aynı zamanda Matt Murdock'ın da modacısı olduğunu gördük ve Daredevil'ın kostümü ve kaskıyla bölümü kapattık. Böylece Daredevil izleyeceğimiz bölüm için bizi iyice heyecanlandırmış oldular ve umuyorum ki o bölümde biraz aksiyon ve bolca Matt Murdock göreceğiz. Çünkü özellikle Matt'in bir duruşma sırasında kalp atışlarını dinlemesi gibi detaylara göz kırparlarsa harika olacak. Aksiyon sahnesiyle ilgili biraz bilgim var ama söylemeyeceğim. Spoiler olmasın. Bence bu bölümü burada bitirelim. Daredevil'ın olayı ne diye merak ediyorsanız Daredevil ve Kingpin'in MCU'daki rolleriyle ilgili videolar yapmıştım. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, O zaman bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenip paylaşırken hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Strength is beauty.
For you, Jennifer.